Arkadaşlarım merhaba. Şimdi ilk bitirdiğimiz bölümümüz eğitimin temel kavramları. Bu temel kavramlara ilişkin birazcık soru çözelim. Konularımızı pekiştirelim istiyorum. Soruları çözerken birazcık daha detaylandırmaya çalışacağım. Seçenekleri açmaya çalışacağım. Haydi işimize bir başlayalım isterseniz. İlk sorumuzla karşınıza gelelim. Bakalım nasıl bir soru çıkmış karşımıza. Aşağıdakilerden hangisi kazanılmış yaşantıya uygun bir örnek değildir? Şimdi hatırlamanızı istiyorum. Hocam bizim eğitimimizde bir tanımımız vardı. Eğitim neydi hatırlarsanız? Bireylerin kendi yaşantıları sonucunda kasıtlı ve istendik davranış değişikliği oluşturma sürecimizdi bizim hatırlarsanız. Peki orada bizim yaşantı dediğimiz bir kelimemiz geçiyordu hatırlayın. Yaşantı çevreyle olan etkileşimimizi ifade edecekti bizim. Ve yaşantı iki şekilde ele alınıyordu. Nedir? Kazanılmış yaşantılarımız vardı bizim, yaşanılmış yaşantılarımız vardı bizim. Kazanılmış yaşantılarımız deyince bizim aklımıza öğrenme ürünü olduğu ve kalıcı bir yaşantı olduğu aklımıza gelecek. Yaşanılmış yaşantılarımız ise bizim gelip geçici olan yaşantılarımızdır. Yaşam sürecimizi ifade eden yaşantılarımızdır ki bunlar ne diyoruz hocam? Öğrenme ürünü değildir. Peki ne demişler bize? Kazanılmış yaşantı bireylerin birbirleriyle ve çevresiyle etkileşimi sonucu bireyde kalıcı izli davranış değişikliği oluşturması. Zaten kalıcı izli diyorsa bize hocam bakıldığında öğrenmenin tanımından da bahsediyoruz diyebiliriz. Peki seçeneklerimize bir bakalım. Hangisi kazanılmış bir yaşantı değildir demişler bize. Bir yakınını cinayette kaybeden Nevin haberlere baktığında önce cinayet haberlerini okuyormuş. Peki bu bireyde iz bırakmıştır diyebilir miyim? İşte hocam bu bir kazanılmış yaşantı örneğidir. İzlidir çünkü süreklilik arz etmektedir. Bakıyorum Ahmet derste öğretmenin verdiği örneği başka bir problemin çözümünde kullanıyorsa bilişsel süreçlerini kullanıyor demektir. Ahmet'te bu problem çözümü kalıcı bir izli yaşantı, öğrenme gerçekleştirilmiştir diyebiliriz. Bakalım Buse oynadığı her satranç oyununda model aldığı satranç, satranç ustasının açılış hamlesiyle oyuna başlıyormuş. Peki burada da bilişsel bir sürecimiz var mı bizim? Birini model almış sosyal öğrenme kuramımız var işin içerisinde. Onun hamlesiyle başlaması bilişsel süreçleri işin içerisine soktuğunun göstergesidir ki bu da bir kazanılmış yaşantıdır. Bakıyorum Fatih teneffüste sınıf arkadaşlarıyla birlikte çektirdiği fotoğraflara bakıyormuş. Allah göz vermiş bakıyor. Hocam belirli bir gözlem amaçlı izliyor diyor mu? Hayır. Bu bireyin yaşam ürününün olduğunun göstergesidir. Süreklilik arz ediyor mu yapmış olduğu bu davranış? Hayır hocam. Anlık gerçekleşen bir davranışımız var bizim işin içerisinde. Bu yüzden yürütülen bu yaşantımız bizim kazanılmış değil, yaşanılmış bir yaşantıdır. Edirne seçeneğimize de bakalım. Kadir izlediği filmden kavga sahnelerini arkadaşlarına göstererek anlatabiliyormuş.
E çocuk modelini almış, bunu davranışa dökmüş, öğrenme gerçekleşmiştir diyebiliriz. Bu yüzden sorumuzun cevabı deniz seçeneğimiz olacak. Hadi bakalım bir diğer sorumuza. Eğitimin açık bir sistem olduğu düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi eğitim sisteminin girdilerinden biri değildir demişler bize. Hatırlayın, bizim eğitim sistemimizde dört tane temel ögemiz vardı. Girdi, İşlem, çıktı ve dönüt. Güzel. Peki girdilerimiz eğitim sisteminin oluşturulabilmesi için temel gereksinimlerimizin içerisindedir bizim. İşlem ise bireye yapılan etkinliklerimizdir bizim. Çıktı elde edilen sonuç, dönüt ise geri bildirim almak, memnuniyeti görmek, kendimizi yenilememiz ve sürekliliğimiz için gerekliydi hatırlarsanız. Peki şimdi girdi diyoruz ya hocam. Binamız, paramız, nedir planımız, programımız, bunların her biri bir girdiydi hatırlarsanız. Öğrencinin yaşı, öğrencinin cinsiyeti, hedefimiz, vizyonumuz, misyonumuz, hazır bulunuşluluk düzeylerimiz, derse ilişkin tutumlarımız, bunlar girdilerimiz. Başlangıçta olan her şeyimizdir bizim. Bir okul düşünün mesela. O okuldaki başlangıçta olan her şey bizim girdilerimizi oluşturur. Bakın ne diyoruz? Öğrencilerimizin hazır bulunuşluluk düzeyleri. Mesela şunu düşünün. İlkokul birinci sınıf öğrencilerimiz bizim. Eğitim öğretime başladık. Bu çocukların küçük kas becerilerinin gelişmiş olması lazım. Bak bu bile bir hazır bulunuşluluğumuzdur ki yazı yazabilsinler. Bu bile bizim için bir girdidir. Peki öğrencinin dersle ilgili tutumları. Sevdiğim ders, sevmediğim ders diyorsun. Başlangıçta olan noktamız bizim. Bu bile bizim bir girdimizdir. Peki okullara gönderilen sınıf geçme yönetmeliğimiz baştan mı belirlenmiş olması gerekiyor bizim? Evet, çocuğun neyin ne olduğunu bilmesi lazım. Bir sistem kuruyorsun, bu da bir girdidir. Ailenin öğrencinin ihtiyacını gidermek için harcamış olduğu para. Eğitim öğretim sisteminde kılık kıyafet alıyorsun mesela. Çantası, defteri, kalemini alıyorsun mesela. Bu bile başlangıç için bizim için bir ne? Girdi. Yalnız soruyu doğru cevaplayan öğrencilere ya da yanlış bir cevaplayan öğrencilere bir öğretmenin dönüt vermesi anlatım esnasında gerçekleşen bir durumumuzdur bizim. Bu da bizim işlem ögemizin içerisinde yer alacaktır. Bu yüzden sorumuzun cevabı Edirne seçeneği olacaktır. Bakalım bu öğrenmeler aşağıdakilerin hangisinin kapsamında ortaya çıkar demişler bizlere. Şimdi bakıyorum hocam, önce bir seçeneklerimi analiz edeyim isterseniz. Türk Milli Eğitiminin amaçları deyince bin yedi yüz otuz dokuz bizim aklımıza gelsin. Fırsat imkan eşitliği, karma eğitim, laiklik gibi ilkelerimiz bizim aklımıza gelsin. Peki uygulanan program deyince öğretmenin sınıfta yapmış olduğu etkinlikler bizim aklımıza gelsin. Nedir Posner'a göre? Peki büyüklerin önerileri dediğimiz bizim geleneklerimiz, göreneklerimiz, kültürümüzdür aslına bakıldığında ki toplumsal bir kasıt vardır işin içerisinde. Peki ihmal edilen programımız neydi bizim? İhmal edilen program Resmi programda yer aldığı halde herhangi bir nedenden dolayı anlatılmayan üstünkörü geçilen konularımızdan oluşuyordu bizim hatırlarsanız. Peki derste işlenmeyen konularımız işlenmesi gerektiği halde. Örtük program yaşamla edindiğimiz programımızdı bizim. Farkında olmadan kazandığımız şeylerdi bizim hatırlarsanız. Olumlu davranış, olumsuz davranışlar ortaya çıkabilir demiştim, hatırlayın. Peki örtük program değer, tutum, inançlarımız, yaptığımız etkinliklerin sonuçları, beklentilerimizden oluşuyordu. Algılarımıza dayanan bir programımızdı bizim örtük programımız. Bakın şimdi soru kalıbımıza. Öğretmenler genellikle söz dinleyen, kurallara uygun davranan öğrencileri kendilerine daha yakın görüyorlarmış. Bakalım yapılan araştırmalarda öğretmenlerin tepkilerinin öğrencilerin dersteki başarısızlıklarından çok ya da başarılarından çok nedir kurallara uyma konusunda gösterdikleri tutumlara yönelik olduğuymuş. Yani bir öğretmenin öğrencisini sevip sevmemesi dersle ilgili olan başarısından değil de kurallara uygunluğundan kaynaklanıyormuş. Bakalım öğrencilere bu konuda bir açıklama yapılmasa da bir açıklama yok. Demek ki yazılı bir durumumuz yok bizim. Kurallara uygun davrandıklarında bunun başarısı, başarı olasılığını da etkileyebileceğini, sınavda doğru yanıtlar vermeseler de iyi notlar alabileceklerini düşünüyorlarmış. Yani efendi düzgün olan öğrenci başarılıdır mantığı çıkarıyorlar işin açıkçası. Böyle bir hatadan bahsediliyor ki bir genelleme hatasıdır. Bakalım bu durumda kurallara karşı çıktıklarında cezalandırabileceklerini ya da öğretmenleri tarafından dışlanabileceklerini çocuklarımız öğreniyormuş. Yani bir çocuk diyor ki eğer ben düzgün efendi bir şekilde derslerime gider gelirsem, okulda hırgür çıkarmazsam öğretmenlerim tarafından sevilirim. Bu herhangi bir yerde yazmaz. Bu bir algıdır. Algılarımızın olmuş olduğu programımız ise bizim neyin içerisindeydi hatırlarsanız? Örtük programımızdır. Bu yüzden cevabımız bizim Edirne seçeneğimiz olacaktır. Haydi bakalım bir diğer noktamıza. Hocam örtük program Ö S Y M tarafından en çok sorulan programlarımızın içerisindeydi bizim. Ki soru kalıbı da yine gelme ihtimali yüksek başlıklarımızdan biridir bizim. Bakalım. Öğrencilerin yaratıcı, girişimci, araştırıcı bireyler olarak yetişmelerini öngören, okul içi ve okul dışı faaliyetleri de kapsayan ve öğrencilerin toplumsal hayata uyum sağlamaları üzerinde duran örtük programın dayandığı temel ilke aşağıdakilerden hangisidir? Hocam örtük için hep biz şunu mu söylemiştik? Yaşam becerilerimizdir, yaşarken öğrendiklerimizdir bizim. Farkında olmadan kazandığımız şeyler, sosyal öğrenmelerimiz, gizli öğrenmelerimiz bizim tamamen örtük programın içerisinde yer alacaktır diyebiliriz. Bakalım ne diyorlar bize? Örtük program günlük yaşam süreçlerinden farklı değilmiş. Evet, gündelik bir yaşamdır. Doğru bir bilgidir, bir kalsın elimizde ama. Peki eğitim sürecinde konuların özümsenmesi sağlanmalıdır demişler. Bu bir ezber demek. Esasiciliğin olduğu nokta demektir esasına bakıldığında hocam. Peki yanlış bir bilgimiz örtük bundan bahsetmez. Konuyla alakası yoktur örtük programın. Peki tamamen algılarla alakası vardır. Peki ne demiş bize? Okulun temel işlevi kültürü nesillere aktararak sürekliliği sağlamaktır demişler bizlere. Örtük program kültürün aktarılmasına katkıda bulunur. Bulunmaz demiyorum.
Ama temel ilkesi bu değildir. Eğitimin işlevidir zaten bizim kültürümüzü aktarmamız. Kültürel işlevimizin içerisindeydi hatırlarsanız. Peki eğitimin işlevi toplumsal sorunları düzeltmektir. Hocam eğitimin böyle bir işlevi var, yoktur demiyoruz ama bu örtükle alakalı olan bir durumumuz değil bizim. Çocuklarımızı bilinçlendirmemizle alakalı bir durum ki planlı programlı yapılması gerekir. Sorunları öğretip problem çözme becerisini kazandırmamız gerekir. Bakalım, öğrenci soyut düşünmeli ve zihinsel disiplin sağlamalıdır demişler bizlere. Bu eğitim öğretimle alakalı bir düzeneğimizdir bizim ama biz şunu söyleyelim. Örtük programımız tamamen neyle alakalı bir programımızdı bizim? Yaşarken öğrendiklerimizle alakalıydı. Bu yüzden normal yaşam sürecimizden farklı bir durumumuz değildir bizim örtük programımız. Cevabımız A seçeneğimiz olacak. Bakalım bu merkezlerdeki uygulamaların daha çok hangi program kapsamına girdiği söylenilebilir. Hocam mesleki eğitim programı dediğimiz bizim meslek liselerinde uygulanan programlarımız. E, örtük program yaşarken öğrendiklerimiz. Ders programımız bir dersin konu ve etkinliklerin olduğu program. Çalışma programı dediğimiz bir nedir? Çizelge. Peki yani günlük çalışma planları, programları olarak da düşünebiliriz. Hizmet içi eğitim programları nedir hocam? Kurum desteğiyle kurumdaki bütün personele gönüllülük aranmadan uygulanan programlarımızın içerisindeydi. Bakıyorum, hayat boyu öğrenme merkezleri, yaşam boyu öğrenme. Yine yaşamaktan bahsetti fark ediyorsanız. <coughs> Ne diyoruz? Her yaşta birey bilişsel, duyusal, psikomotor gelişimi dikkate alınır. Çeşitli yaşam becerileri kazandırılır. Hatırlayın, eğer biz bir bireye yaşam becerisi kazandırıyorsak, kazandırmış olduğumuz bu yaşam becerilerimiz hangi program kapsamındaydı bizim? Örtük program kapsamında yer alacaktır diyebiliriz. Kolay bir soruydu. Bakalım John Dewey'in bu çalışmaları Türk Milli Eğitim Sistemi'nde hangi gelişmelere öncü olmuştur demişler bize. bin dokuz yüz yirmi dört yılında bizim ülkemize John Dewey gelir. Eğitim sistemimizin yapılandırılması için Kemal Atatürk'le bir işbirliği yapar. Peki bu işbirliği sonucunda da birçok madde ortaya çıkar ki en etkili madde nedir diye soruyor bize aslında. Bakalım. Cumhuriyet'in ilanından sonra eğitim sistemini yeniden yapılandırmak üzere bazı girişimlerde bulunmuşuz. Bu amaçla yirmi dört yılında John Dewey Türkiye'ye davet edilmiş, incelemeler, incelemeler yapıp önerilerde bulunması istenmiş. Bunlardan hangisi önerilerden biridir demişler bize. Şimdi kalkınma planlarının hazırlanması. Hocam kalkınma planları genellikle ülkenin ekonomisiyle alakalı durumlarımızın içerisindedir. John Dewey ekonomik anlamda bir şey yapmamıştır bize. Eğitim öğretimle ilgili bilgilerden bahsetmiştir. Peki hocam tevhidi tedrisat John Dewey'den önce çıkarılmıştır zaten. Peki temel eğitimin zorunluluğu tevhidi tedrisatla birlikte ortaya gelmiştir. John Dewey'in verdiği bir bilgi değildir.
Aynı zamanda İlköğretim Temel Kanunumuz bizim. Bu da John Dewey ile alakalı bir durumumuz değil. Ama ne diyoruz? John Dewey'in ülkemize en büyük katkılarından biridir. Neymiş? Köy enstitülerinin kurulması, öğrenci merkezi bir eğitim sistemi. Özellikle yeniden kurmacılık kullanılmış, bunun beraberinde ilerlemecilik ülkemize getirilmiş. Eğitim sistemi tamamen ilerlemeci bir yapı, çağdaş eğitim anlayışına dayalı bir yapıya bürünmüştür John Dewey sayesinde. Bu yüzden cevabımız Edirne seçeneğimiz olacak. Bakalım bu durum aşağıdakilerden hangisine örnek olarak verilebilir demişler bize. Türk erkeğiyle evli olan yabancı bir kadınımız var bizim. Eve girerken ayakkabılarını çıkarıyormuş, büyüklerin elini öpüyormuş, misafirperverliği öğreniyormuş. Türk erkeği ise eşinden pizza yapmayı, değişik dans figürlerini öğreniyormuş. Şimdi kavramlarımızı bir hatırlayalım mı? Eğer ki bir kültür süreci içerisinde, aktarım süreci içerisinde biz karşı tarafa bir şeyler öğretip ondan da bir şeyler öğreniyorsak, bir alışveriş varsa işin içerisinde kültürleşmemiz de bizim hatırlarsanız. Tek yönlü bir aktarım sürecinden bahsediyorsak kültürleme idi hatırlarsanız. İki kültür birleşecek, yeni bir öge oluşacak deniliyorsa orada bizim kültürlenmelerimiz vardı hatırlarsanız. Peki birey kendi kültüründen farklı bir kültür gördüğünde bir şaşkınlık yaşıyorsa orada bizim kültürel şokumuz vardı hatırlarsanız. Nedir? Şunu demiştim hatırlarsanız, Hindistan'a giden bir Türk'ün ki ineğe duyulan saygıyı gördüğünde yaşadığı şaşkınlık meselesi. Peki büyük bir kültürün küçük kültürü etkilemesi, ekonomik temelli olması, özenti sonucunda ortaya çıkması ise neydi? Kültürel emperyalizmde hatırlarsanız. Soruda neyden bahsediyoruz? Biz kadına bir şeyler öğretmişiz, kadından da bir şeyler öğrenmeye çalışmışız. Fark ediyorsanız o öğretmiş, ondan da öğrenmiş bir etkileşim var. Burada bir kültürleşme sürecidir ki benzer örneğini derste de vermiştim hatırlarsanız. Şimdi gelelim bir diğer noktasına. Hayat bilgisi dersinde milli ve dini bayramlar ve yerel kurtuluş günleriyle ilgili konuların ele alınma zamanı belirlenirken öncelikle aşağıdakilerden hangisi göz önünde tutulmalıdır demişler bize. Şimdi dini milli bayramlarımız var bizim, özel günlerimiz var işin içerisinde. Ne diyoruz? yirmi üç Nisan'ımız, on dokuz Mayıs'ımız, dini bayramların günleri değişir genel itibariyle gibi özel günlerden bahsediliyor. Şimdi ben buna yönelik bir plan yapacağım öğretmen olarak. Bir öğretmen bu planı yaparken neye dikkat etmesi, önce neye bakması lazım? Şimdi demişler ki diğer öğretim programlarımıza. Öğretim programı bir dersin konuları nasıl anlatılacak? Bunu veren programlarımızın içerisindedir. Ama biz neye bakıyormuşuz?
Özel günlerimize. Özel günler ne zaman? Benim öncelikle planı yaparken bunu bilmem lazım değil mi? Yılın başında takvimimi açarım. O takvimde o planlar hangi günlere denk geliyor? Buna bakmam lazım. Peki ikinci seçeneğimizde ne var bizim? Bayramın veya kurtuluş gününün tarihi. Aslında planı yaparken önce bunu bilmem lazım. Ne zaman yapılıyor ki ona göre yansıtayım değil mi? Peki bu günlerin ve konuların derslerle ilgisini. Peki şunu söyleyelim. Mesela benim dersimle on dokuz Mayıs'ın bir ilgisi yok diye düşünün mesela. İşlemeyecek miyim on dokuz Mayıs'la ilgili etkinlik? Yapmak zorundayım. Genellik dediğimiz bir, değiş, genellik ve değişmezlik dediğimiz bizim bir ilkemiz vardı hatırlarsanız. Özel günlerde bütün öğretmenler bu etkinlikleri yapmak zorundadır. Öğrencilerin gelişim düzeyine bakarız. Ama öncelikli olarak neye dikkat etmemiz gerekir diye sormuşlar bize. Derste işlenen diğer konulara uygunluğuna, hocam dersle ilgili olmayabilir. Biz bir plan hazırlarken özellikle dikkat etmemiz gereken noktalarımızın içerisindedir. O özel günler ne zaman? Planıma ben bunu nasıl yansıtmalıyım ona bakmam gerekiyor. Bu yüzden öncelikle cevabımız bizim B seçeneğimiz, yani günün tarihine bakmamız gerekiyor. Bizim özel günün tarihine bakmamız gerekiyor diyebiliriz. Bakalım bu durum aşağıda verilenlerden hangisini en iyi ifade eder demişler bizlere. Hocam bir öğretmenin sınıfında anlatmış olduğu etkinlikler uygulamadaki programımızı oluşturuyordu. Yaşam becerilerimiz bizim örtük programımızda hatırlarsanız. Ders dışı etkinliklerimizdir, yazılıdır. Bunlar neydi? Ekstra programımızda bizim. Anlatılması gerektiği halde anlatılmayanlar ise ihmal edilen programımızın içerisindeydi. Herkese açık olan, prosedürel olan, ne diyoruz biz ki yazılı çizili olan programımız ise bizim resmi programımızda hatırlarsanız. Öğrencilerin, öğretmenlerin de okul bahçesi, pardon öğrenmelerinde okul bahçesi, koridor, kantin, spor salonu ortamları çok önemliymiş. Hocam ortam insanın düzeyini etkiliyor mu? Hazır bulunuşluğunu etkiliyor mu diye sorarsanız evet. Şöyle bir yorumlama yapayım. Bir okulun duvar boyalarının rengi bile bile birey için çok önemlidir. Çünkü renklerin insan psikolojisine etkisi kaçınılmazdır. Bu yüzden genellikle okul duvarlarını mavi tonlarına boyarlar. Sakinlik, durgunluk hissi oluştursun diye mesela. Peki bu ortamlarda kullanılan dil, iletişim, giyim, yeme içme biçimi sınıf içi öğrenmelerinden farklı öğrenmeleri de yol açabilir. Sınıf içi öğrenme dediğimiz derslerimiz dersin dışında da bir şeylerin öğrenmelerine yol açabiliyormuş. Olumlu da olabilir bu durum, olumsuz da olabilir bu, bu durum. Ve fark ediyorsanız dil, iletişim, giyim, yeme içme bunlar bir yerde yazmaz. Yazısız olan durumlarımızdan bahsediyoruz ki bunlar bizim örtük programımız kapsamındadır. Bu yüzden cevabımız Bursa seçeneğimiz olacaktır. Bakalım planlanan bu eğitim Türk Milli Eğitimi'nin genel ilkelerinden hangisini daha çok desteklemektedir demişler bizlere.
Bakalım hocam ilkelerimizden bahsedelim. Yaşla ilgili bir bilgi verilecekse, eğitimin bir yaşı yoktur deniliyorsa bu süreklilikle alakalı bir durumumuzdur. Ne diyoruz? Cins, aynı zamanda cinsiyet, nedir hocam? Irk, renk, herhangi bir şekilde maddi durum ayırt edilmeksizin herkese aynı eğitimin verilmesinden bahsediliyorsa bu genellik eşitliğimizle alakalı bir durumdur. Fabrika olur, okul olur ya da halk eğitimi olur. Ne diyoruz biz? Eğitim öğretimin verileceği yerin bir sınırı yoktur. Bu da her yerde eğitimimizle alakalı bir durumumuzdur. Seçimlerimize yardımcı olmamızdan bahsedilecekse bu yöneltmemizdir hocam. Bireyin bilgiye kavuşabilmesi için maddi imkanların seferber edilmesinden bahsedilecekse bu bir fırsat imkan eşitliğidir. Bakalım Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımız bireylere evlilik öncesinde evliliğe uyum eğitimi vermeyi planlıyormuş. Peki evliliğe uyum. Bir insan ne zaman evlenir? Bunun bir yaşı var mı? Yaş sınırı var mı? altmış yaşında da evlenebilirsin, yetmişte de evlenebilirsin, yirmi yaşında da evlenebilirsin. Yani yaş sınırı var gerçi, alt yaş sınırı var da. Hocam şunu söyleyelim, yaşın kaç olursa olsun bir eğitimden yararlanıyorsun fark ediyorsan. Evlilik öncesinde evlilik, hani evliliğe uyum eğitimi verilecekse. Şöyle bir yorumlama yapabilir miyim? Yaşa vurgu yapıyor aslına bakıldığında. Bizim yapmış olduğumuz bu vurgulamamız ne? Süreklilikle alakalı bir durumdur. Peki şöyle demiş olsaydı, verilecek olan eğitimin ne diyelim biz? Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı bünyesinde, Maliye Bakanlığı bünyesinde ya da nedir Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde, nedir Halk Eğitim Merkezlerinde farklı yerlerde de verilebilmesi demiş olsaydı, bu bizim her yerde eğitimimizle alakalı bir durumumuzdur diyebiliriz hocam. Ki ne diyoruz? Burada yaşa vurgu yaptığı için süreklilik ilkesinden bahsediyoruz. Bakalım bu anlayış değişikliği aşağıdaki program geliştirme temellerinin hangisiyle en fazla ilişkilidir demişler bizlere. Şimdi beraber şu temelleri tekrar edelim isterseniz. Detaylandıracağız bunları ama dediğimiz gibi şu an temel kavramlar içerisinde vermeye çalıştık. Genel bakış açısını vermeye çalıştık. Eğer bir programda hedefleri yazıyorsak, hedefleri önem sırasına koyuyorsak, programın boyutu, daha doğrusu anlayış boyutunu dile getirmeye çalışıyorsak, ne diyelim, daimicilikle mi hazırlansın, esasicilikle mi, ilerlemecilikle mi, yeniden kurmacılıkla mı? Bunları belirleyeceksek felsefi temeli kullanıyoruz. Kültürün aktarılması, toplumun ihtiyacının karşılanmasından bahsedilecekse sosyal, toplumsal temeli kullanıyoruz. Programın geçmiş boyutundan, geçmiş eğitim sistemlerinden bahsedilecekse tarihi temeli kullanıyoruz. İlgi, istek, ihtiyaca vurgu yapacaksa bireysel temeli kullanıyoruz. Peki öğrenme, gelişim, yöntem, teknikler, hedeflerin ulaşılabilirliğinden bahsedilecekse psikolojik temeli kullanıyoruz. Bakın ne demişler bize? Anlayış değişikliği. Anlayış, düşünce yapısında yapılan bir değişikliğimiz demektir bizim. Direkt ben buradan da cevabı felsefe olarak düşünebilirim. Çünkü felsefe anlayış demektir. Ama bir okuyalım. Bir ülkede uygulanmakta olan öğretim programı Temel eserlerin özümsenmesi nedir özelliklerine dayanmaktayken bunun yerine öğrencilerin gelişim özellikleri. Bakın hocam, temel eserlerin özümsenmesi diyorsa bize geleneksel eğitim anlayışı kullanılıyor demektir. Öğrencinin gelişim özellikleri, ilgi isteklerine bakacağız diyorsa birey merkezlidir, çağdaş eğitim anlayışı demektir. Gelenekçilikten çağdaş eğitim anlayışına geçişten bahsedilmiş bize. Bunu sağlayacak olan temelimiz ise bizim felsefi temelimiz olacaktır diyebiliriz. Haydi bakalım gelelim bir sorumuzdan daha bahsedelim. Son iki sorum, bitiriyorum hemen. Buna göre programda yapılması gereken değişiklikler program geliştirmenin hangi kuramsal temeliyle alakalı bir durumdur? Şimdi burada dile getirmediğimiz bir temelimiz var bizim. Programın zaman ve maddiyat boyutuyla ilgilenen temelimiz bizim ekonomik temelimizde hatırlarsanız. Kalifiye eleman yetiştirmek isteyen temellerimizin içerisindeydi. Ürün odaklı temelimizdir bizim ekonomik temelimiz. Bakın şimdi ne diyor bize? Okula başlama yaşının altmış altı aya çekilmesiyle birlikte öğrencilerin gelişim özellikleri, öğrenme yaşantılarının düzenlenmesi için. Hocam gelişimle, öğrenmeyle ilgilenen, yöntem tekniklerle ilgilenen temelimiz bizim. Hangisidir demiştik? Psikolojik temelimizdir. Mantık ne biliyor musunuz? Tamam, biz bir kitap yazacağız. Konularımızı, hedeflerimizi belirleyeceğiz de bu çocuk bu hedefleri öğrenebilecek mi? Çocuğun bilişsel, duysal, psikomotor gelişimine uygun mu? Çocuğun öğrenme yaşantılarını yansıtabilecek mi? Öğrenme stiline uygun mu? Buna bakacak olan temelimiz bizim ne? Psikolojik temelimiz olacaktır diyebiliriz. Bakalım ülkemizde bir dersin öğretim programının hazırlanması ve uygulanması, uygulamaya konulması konusunda hangisi yetkili olan kişidir? Diyoruz ki planları, programları hazırlayan kuruluşumuz bizim. Ve bunu uygulamaya koyan kuruluşumuz bizim. Bakın ne diyor bize? Okul müdürleri, Milli Eğitim Müdürlükleri, Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarlığı, Talim Terbiye Kurulu, Milli Eğitim Bakanlığı Özel Öğretim Şube Müdürlüğü. Şimdi hocam bir programın hazırlanması diyorsa, hazırlanıp yürürlüğe kurulu konulması diyorsa Talim Terbiye Kurulu'ndan bahsetmemiz lazım bizim. Çünkü bunu yapan, uygulamaya koyan kuruluşumuz bizim T T K'mızdır. Şimdi okul müdürlerinin programla değil planların onayıyla alakası vardır. Milli Eğitim Müdürlükleri keza okulların denetiminden sorumludur. Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarlığı kaldırıldı zaten. Müsteşarlık diye bir şey yok artık günümüzde. Peki Milli Eğitim Bakanlığı Özel Öğretim Şube Müdürlüğü özel öğretim kurumları ile ilgilenen birimimizdir bizim ki programlarla ilgilenmez. Peki burada sonlandırmış olalım. Nedir? Umarım faydalı olmuştur. Geçmiş olsun.